Herkese selam dostlar, üçyüzotuzüç YouTube kanalı burası. Türkiye'nin TYT matematikle arasında bir dert olan kanallarından bir tanesi. Ve en büyüğü, ve en büyüğü.
İzleyicilerinin özellikle.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Yani bizim de bu konuda çok radikal söylemlerimiz olmuştu geçmişte. Bugün bunların üzerine koyarak geliyoruz. TYT matematik konumuz, başlayalım.
Başlayalım.
Büyük ihtimalle soru bankası çözüyorsunuz TYT matematikten.
Evet.
Yani soru bankası bitirmiş olan da vardır.
Evet.
Şimdi ikiye ayırmak lazım. Bir soru bankası bitirmiş ve soru bankasını hala çözmeye devam ediyor olan.
Evet.
Hı hı.
Yani yıl yeni başladığı için siz de büyük ihtimalle 12'siniz diye varsayıyorum çoğunluk olarak. Yıl yeni başladığı için şu anda TYT denemesine girdiniz sadece. AYT'yi bilmediğiniz için AYT denemesi çözmediniz.
Evet.
10 net falan geldi.
TYT dedim, matematik gözünüze çarpıyor şu anda. Sosyal, evet, Türkçeyi
Çünkü 10 net geldi.
Evet.
biraz Türkçe okuma yazma bilen 20 yapar.
Çoğu kişi yapabilir 20'nin üstünde.
Evet, sosyal zaten biraz genel kültür. Feni yapmayabilirsiniz, sıkıntı yok. Ama matematikte yapılmıyorsa bir sorun vardır diye korkuyorsunuz şu anda.
Ya 20'nin üstünde yapamayan da çoktur bu arada şu süreçte.
Çoktur.
Çünkü eğer bir tane TYT matematik soru bankası bitirmediysen, yani zaten konuları bilmiyorsun. Yani oran orantıyı nasıl çözeceğinle ilgili herhangi bir soru çözmediysen daha önce 20 net üstü yapman biraz zor.
Tabii.
Şu an sınava girecek öğrencilerin %20'den fazlası yapamıyordur.
Evet.
Bence de.
Çok da doğal.
20'nin üzerinde bence.
Bence bir kere artık YouTube'dan izleyip sonra soru mu çözersiniz? Dershane hocanız anlatıyordur, onunla birlikte mi soru çözersiniz bilmiyorum ama bir kere bütün soruların ve konuların bir kitap büyüklüğünde soru çözecek kadar bitirilmesi lazım. Bundan sonra da artık bence 20 netin üstüne çıkılır zaten.
Çıkılır. Burada şöyle bir şey var. Bu zaten TYT matematik dediğimiz mevzunun %75'ini geometri ve problemler oluşturuyor. Bir kere burada mutabıkız.
Doğrudur. Evet.
%75'i nasıl oluyor? <laughs>
4'te 3'ünü. 4'te 3'ünü problem ve geometri oluşturuyor zaten neredeyse. 25 soruya yakınını. 40'ta 25 artık hesaplayın oradan.
Tamam olur.
Ayarlarsınız. Matematik çalışmaya buradan
Oradan ayarlayın siz.
<laughs> Seni mi kıralım ben?
başlayın.
Siz oradan ayarlayın. Şimdi ilk 10 soru denen bir şey var. İlk 10 soru için abi 2 tane TYT matematik soru bankası bitirmemize gerek var mı? Hayır kardeşim, böyle bir şey yapmana gerek yok.
Yok. Yok. Bunlardan önce bence bölüyorum.
Lütfen.
Sizin önceliğinizi belirlemeniz lazım. Yani siz
At, avrat, silah gibisinden mi?
onun dördüncüsü olarak yani TYT matematik mi, ne bileyim işte AYT kimya mı? AYT edebiyat mı? Neyse artık ne okuyorsanız. Çünkü sizin probleminiz TYT matematikten çok daha fazlası olabilir. O yüzden siz diğer derslerde durumunuz nasıl onu bir analiz edip sonrasında TYT matematiğe ne kadar vakit verebilirim bunu düşünmeniz lazım. Çünkü malumunuz olduğu üzere AYT TYT'den çok daha önemli.
Hem öyle.
TYT matematik çok iyi bir yere gelmeden AYT de olmaz. Ama öncelikle siz AYT, kimya, biyoloji falan hiçbir şey bilmiyorsanız TYT matematikte de ben 15 netten nasıl 25 yaparım diye düşünmenin vakti mi çok emin değilim. En azından soru bankası çözme açısından.
Yani
Soru bankası şöyle bir illeti var. Şimdi faktöriyel 50 tane test var. Faktöriyelden bir tane denemede gelebilecek faktöriyel soru sayısı maksimum 1.
evet.
Maksimum 1.
Gelme ihtimali kaç peki?
Yani çok az.
10 denemede, belki 2 denemede, belki 3 denemede bir tane faktöriyel sorusu gelir ve
Bir de inanılmaz basit bir şey çıkar yani.
Ve evet.
basittir.
Ne ya test kitabın mor testinden çıkmaz büyük ihtimalle.
Evet, çıkmaz. Yani test kitabında senin oturup da 10 test, 12 test faktöriyel çözmeni gerektirecek bir soru karşına hayatta gelmez.
Evet. Ya ki zaten denemede de bunlar hakkında bir el becerisi edineceksin yani. Bu kadar önemli konular değil.
Evet.
O yüzden birazcık test kitabını çözerken de inisiyatif almak lazım.
Aynen öyle. Yani faktöriyel sadece şu anda aklımıza gelen ilk konu oldu. Bölme bölünebilmesi var bunun.
O çok sıkıntı bir yok, 13 ile bölme kuralı, 14 ile bölme gerek yok.
Aynen. Basamak mevzusu var.
Evet, aynı şekilde.
Yine aynı şekilde.
Aynı şekilde.
Hadi üslü köklü AYT'de de işine yarar. Ki zaten matematiğin neredeyse temelini oluşturan şeyler. Üslüyle köklüyü mesela oturup çözebilirsin.
Fonksiyon da çözebilirsin.
Fonksiyon da çözebilirsin.
Fonksiyon çözmek lazım.
AYT'nin tamamını oluşturuyor. Ama gidip de mesela şu tam sayıdır, bunun sembolü Z'dir, bu R ile başlar, bu şunun alt kümesidir, işte rasyonel sayılar falan filan. Tabii ki rasyonel sayılar matematiğin temelini oluşturuyor. Ama bu şu anlama gelmiyor ki 3, 4, 5'in 25 testinin hepsini de çözmeliyiz rasyonel sayılardan.
Evet.
Yani kendinize
Olmadan olmaz.
Böyle bir şey yok.
göre yapmanız lazım. Yani bizim üçümüzün de ben bir tane soru bankası bitirdiğini düşünmüyorum.
Sanmıyorum. Ben bitirmedim.
Üçümüzün de birden azdır. Çünkü inisiyatif aldık ve gereklileri çözdük yani.
Hı hı. Bak ben bitirmedim ama ben mesela 2 tane ya da belki 3 tane geometri kitabı bitirdim. Belki bir tane ya da 2 tane problem fasikülü bitirdim.
Aynı şekilde.
Çünkü ben problem fasikülüyle geometri kitaplarını bitirdiğim anda zaten TYT matematikte otomatik bir şekilde 30 nete dayamış oldum mevzuyu.
Anladım.
30'dan yukarısı da artık detaylar. Yani detaya giriyorsun, deneme şansı, el becerisi, deneme sıklığıyla oluşuyor tamamen.
Daha önce gördün mü,
Evet.
Bu arada geometriyi de bence kocaman bir kitapsa mesela 2-3 tane bitirmeye çalışmayın.
görmedin mi falan filan.
Tabii ki çalışmayın. Yani
Ben de geometriden bu arada yine bir tane kitap zar zor bitirmişimdir.
Evet. Yani siz şey demiyorsanız işte ben sıfırın sıfırıyım, benim temel matematiği de öğrenmem lazım demiyorsanız çok aceleniz yok soru bankası
hı.
Evet.
çözmekte. Ama gerçekten sıfırsanız da biraz öğrenmeniz lazım ki AYT'yi öğrenin.
Ki zaten orada da yeriniz antrenmanlarla matematikte 4 işlem çalışmak yani.
Evet. Aynı şekilde.
Yine 3, 4, 5'ten ya da işte mesela en popüler ikincisi nedir? Orijinal TYT matematik kitaplarıdır.
Acil, orijinal.
Bunlar bu kadar kitaplardır. Size getirisi şu kadar falandır yani günün sonunda.
Evet.
Çünkü ben bunları çözeyim, hiç denemeye girmeyeyim, deneme yapmayayım. Neden deneme yapmayayım? Korkayım.
Evet. Yani şu an sizin acil olarak benim AYT'yi öğrenmeden önce neyi matematikte halletmem gerekiyor TYT kısmında onu bir bilmek.
Netim düşük gelecek diye.
Evet.
Sonra ben buna ne kadar vakit verebilirim bunu bilmek. Sonrasında ben bunları hallettikten sonra geri kalanını soru bankası çözerek mi yapmak zorundayım? Yoksa deneme çözmek bana yeter mi? Buna karar vermek.
Deneme çözmek bana sonuna kadar yetti.
Bana da yetti.
Yani ben bu aylardan sınavın sonuna kadar sadece TYT matematik denemesi çözdüm.
Evet.
Yani artık 15-20'nin üstünde biri, 25'in üstünde biri bence sınavın sonuna kadar TYT matematik denemesiyle gidebilir. Çünkü geometri sorusu da var abi içinde. 10 tane geometri sorusu da görüyorsun zaten. Okey. AYT geometri farklı mevzu. Ama TYT geometrisini zaten orada da görüyorsun. Bana açıkçası yetmişti bir tane geometri soru bankası, bir tane TYT matematik soru bankası totalde yani.
Hı hı.
Bir de üstüne full deneme gidince zaten yavaş yavaş arttığını görüyorsun.
YKS'ye hazırlanırken 333 Akademi'den koçluk için bilgi almayı unutmayın.
Burada şöyle bir eksiklik oluyor. Şimdi piyasadaki herkes mesela şey der. Her dersten, her konudan en az bir soru bankası bitirmiş olun.
Ya abartır ya.
Sonra da der ki şu yayın eviyle işbirliği yaptım, en iyi kitapları da bu.
Aynen, sonra da der ki her gün deneme çözmelisiniz.
En iyi kitapları da bu.
Lan hangi birini yapacaksın?
Linki de buraya dayadım.
Evet, şu kodla da alın, ben de komisyonumu kırpayım.
Pardon, yerleştirdim yani. Kırpayım. <laughs> Bunlar demese de yapmasa da derler.
Derler. Derler.
O yüzden şimdi çok doğru bir yere parmak bastın. Hem soru bankalarımı alın.
Ha.
Hem denememi çözün.
Hem konu anlatım kitaplarımı alın.
Hem paragraftan 6 tane kitabım var, onları alın.
<laughs>
Gibi.
Yani bilmiyorum. Bana makul gelmiyor.
Zor.
Bana da makul gelmiyor.
Zor zor. Yani kendi kararlarınızı vermeniz lazım.
İnsanım. Okula gidiyorum falan.
Şimdi her kafadan bir ses çıkıyor. Şunu çöz bunu çöz diye de kendi kararlarınızı vereceksiniz. Yani üçümüz de farklı bir şey yapmışız.
Hı?
Artık bir yerde kafi deyip de devam etmek lazım.
Evet, yani TYT matematik sizin sandığınız gibi şu an acilen halletmeniz gereken en önemli şey değil.
Evet.
Temeliniz varsa. Temeli oluşturduktan sonra AYT kısmına zıplayıp onları halledip zaten deneme çözme sıklığınız gittikçe artacak. Çözdüğünüz denemelerin yanına da günlük TYT matematik denemesi koyduğunuzda, eksiğiniz olduğunda da geometri kitabından bunlara takviye yaptığınızda gidip de üslü köklü falan filan onlarla bocalamaya 3-4 tane kitap bitirmeye gerek yok.
Mesela süper olur. Süper olur. Musab bence gayet özetledi.
Gerek yok.
TYT denemelerinde de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok acele etmeyin. Yani gerilmeyin 20 netim geliyor diye. Benim vereceğim naçizane tavsiye şudur. Bakın, hiçbir süre tutmayın.
Evet.
Uğraşın sorularla. Çünkü emin olun TYT matematiğin bir tane soru bankasını bitirip geometri sorularında birazcık hakim olduktan sonra yani atla deve değil. İnanılmaz zor bir şey yok. Sadece süre kısıtlı olduğu için, stresli olduğunuz için ve el beceriniz pek hızlı olmadığı için şu an biraz zorlanıyorsunuz matematik sorularını çözmekte. Ama emin olun şöyle oturup kitlenip hiç başından kalkmayıp hiç de bir süre tutmayıp bütün sorularla uğraşsanız yani 30-35'in üstüne bile direkt çıkabilirsiniz. Yani 20 net yapıyorken 30-35'in üstüne bile direkt çıkabilirsiniz.
Evet.
Buna ek olarak bunu işte vakitsiz çözmeniz size şeyi sağlayacak. Bu soruları size nasıl soruyorlar? Çünkü mesela problemler dediğiniz kısımda bir oradan tutar, bir buradan tutar ama günün sonunda yapman gereken şey hep aynıdır. Hızda da aynıdır, işçide de aynıdır, her şeyde aynıdır. Siz bunu yaptığınızda soruları tanımış olacaksınız. Size nasıl sorular sorulduğunu görmüş olacaksınız. Bunun üzerine de takviye yaptığınızda daha hedefe odaklı ve daha vakit kaybetmeden verimli hareket etmiş olacaksınız.
Aynen öyle. Sonraki aşama artık süreyi kısaltmak.
Aynı şekilde.
TYT matematik hemen halletmeniz gereken bir şey değil ama mutlaka halletmeniz gereken bir şey.
Öyle.
Tabii.
40 tane soru var.
Onun
Ama
Eşek yüküyle soru var yani.
öyle.
40'ta 40 yapmasanız da olur mu? Olur.
Olur canım olur.
Zaten büyük ihtimalle yapamazsınız. Kaç net yaptın?
38.
38.
1, 39.
39.
39 1.
Yani olmayınca da olmuyor. O yüzden geometriye biraz daha önem verin. TYT matematiği de temeli hallettikten sonra denemelerle takviye yapın. Abi ben bilmiyorum ne yapmam gerektiğini. O zaman da gel koçluk al.
Ya da video izle. YouTube videosu izle.
Ya da YouTube'dan video ne lazımsa işte.
Ya da
Evet.
<laughs> Eyüp Bey anlat hocaya.
<laughs> Sonra Eyüp Bey'e 2x alsam mı almasam mı diye düşün. Bu kadar. TYT matematik çok önemli değil. Önemli de acil değil.
önemli de. <laughs>
Önemli de bu dediklerimizi yapın, keyfinize bakın.
Acil değil.
Yandan götürün yani, yandan götürün.
Önemli de acilen böyle 30'a çıkması gereken bir mevzu değil. TYT Türkçe ama çıkarılabilir. 10 tane 15 tane paragrafını çözsen her gün. Bir de yanına dil bilgisini koysan.
Olur.
TYT Türkçe neden çıkmasın?
TYT Türkçe ve paragrafı da detaylı anlatacağız. Hatta TYT'nin tüm bölümlerini, AYT'nin tüm bölümlerini biz zaten vakti geldikçe, şu an derdiniz TYT matematik olduğu için bu. Vakti geldikçe de biz size söyleyeceğiz. Sıkıntı yok yani.
Her şeyin bir zamanı var.
Netleriniz düşükse bu netler şu anda suni. Gerçek değil.
Evet.
Ya abi net met şu an hiç kafaya takılacak bir şey değil.
Sayı olsun.
Artık bir senenin yarısına kadar hayvan gibi çalışın. Bir malzeme oluşturun altta.
Evet.
Sonra artık süreydi, denemeydi, taktikti bunlara girersiniz yani.
Ben bunu bodybuilding'e benzetiyorum.
Öyle abi öyle.
Doğrudur.
Değil mi?
Doğrudur hocam.
Proses.
Evet. Yani ben bu aylarda TYT'de 70 net yapıyordum.
Süreç.
35 Türkçeydi. Öyle söyleyeyim size. Sosyalde genel kültürden 10 tane yapıyordum. Fen hiç yapmıyordum. Hesabını siz yapın. Oluyor bir şekilde. Sınav yıl sonunda 107 net yaptım. Matematiği 38 yaptım. AYT'yi de hiç bilmiyordum 12'ye geçtiğimde.
Abi ne büyüksün.
Çok büyüğüm. AYT'yi de hiç bilmiyordum 12'ye geçtiğimde. Onunla hatır sayılır bir net yaptım. Onunla 39'a 1 yaptım herhalde. Oluyor yani bir şekilde.
Abi sen de hiçbir şey bilmiyordum diyorsun.
Ben çok zekiyim. Siz beni o kadar örnek almayın. Ben biraz istisnayım ama siz de yine de yaparsınız. Çok olmasa da yine yaparsınız.
Vallahi billahi bravo.
Sıkıntı yok. Abi yapacak bir şey yok.
Billahi de bravo bu kardeşime.
Allah vergisi.
Tebrik ederim seni.
Tamam. Diyecek bir şey kalmadı herhalde.
Bilmem diyecek bir daha anlatacak bir şeyim varsa.
Kendimle ilgili yok. <laughs> Ama sormak istediğiniz şey varsa yorumlara yazın. Periyodik olarak güzel soru geldikçe, burası da size bağlı. Güzel soru geldikçe oradan çekeceğiz. Videoda paylaşacağız.
Akıllı adamın sorusu cevaplanır.
Öyle öyle.
Eyvallah.
Akıllı olmayan adamın sorusu yine cevaplanır.
Yine cevaplanır. <laughs> Problem yok.
Şaka şaka. Sonra görüşürüz. Videolar gelmeye devam edecek.
Kendinize iyi bakın.
Beğenmeyi unutmayın.
Dikkat edin. 333.com.